Herkese merhaba sevgili dostlar. Female Business World kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgi, gönderdiğiniz yoğun mesajlar, mailler için sizlere çok teşekkür ediyorum. İş kadınlarına yönelik olarak kurduğumuz bu kanal yeni videolarla devam edecek ve önümüzdeki süreçte bu kanala daha fazla video atacağız, daha fazla konuyu paylaşacağız. Bu arada sizler hemen bu videonun altındaki mail adresine gönderdiğiniz maillerde çok enteresan farklı konu başlıkları istiyorsunuz ve ben o videoları sizin için çekeceğim ve paylaşacağım. Şu anda paylaşacağım videoda yine bu maillerde gelen bir mesaja göre çekiliyor. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. İş hayatında tamamen eril enerjiye, yani mecburen şartlar gereği maskülen enerjiye geçen bir kadın nasıl yeniden dişi enerjiye geçebilir? Çünkü bu problemle başa çıkmaya çalışan, iş hayatında bu problemi yaşayan yüzlerce, binlerce kadın var. Ve Female Business World kanalı kısa zaman içerisinde dikkat çekmeye başlayan bir kanal olduğu için bana gönderdiğiniz maillerde özellikle bu konuya değinmemi istiyorsunuz. Ben de değinmek istiyorum. Burada kara kaplı defterimde notlarımı aldım ve sizlerle paylaşacağım. Çünkü iş hayatında savunma mekanizması olarak veya farklı sebeplerle üstünüze aldığınız bu eril enerjiyi atıp aile hayatında veya sevgilinizle olan hayatınızda yeniden kadın enerjisine, yaratıcı ve dişi enerjiye geçebilirsiniz. Bunun yollarını, bunun pratik, yani yaşamda, günlük yaşamda kullanılan yollarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir gerçek var. Geçtiğimiz günlerde birebir çalıştığım, koçluk verdiğim, kariyer koçluğu verdiğim bir çok başarılı bir iş kadının şu sözü mesela aklımda kalıyor. Diyor ki eve gittiğimde, kocamla bir araya geldiğimde, çocuklarımla bir araya geldiğimde artık patronluk yapmak istemiyorum. Artık o şantiyede kullandığım, yani bu inşaat sektöründe çalışan, inşaat sektöründe sürekli şantiyeleri gezen çok başarılı bir iş kadını, şantiyede kullandığım, kendime savunma mekanizması olarak kullandığım bu enerjiyi orada bırakmak ve eve gittiğimde kadın enerjisine geçmek istiyorum. Yeniden dişi enerjiye geçmek istiyorum. Bu günlük hayatta birçok kadının aslında muzdarip olduğu bir problem. Biliyorsunuz her zaman için kadınların iş hayatına girişini ve yaratıcı gücü her zaman için savunduğum, zaten bu sebeple bu kanalı kurduk. Kadınlar iş hayatına girdiğinde iş hayatındaki verimlilik %80, %90 oranında artıyor. Çünkü erkekler yaratıcı gücü ortaya koyamıyorlar. Erkeklerin muazzam bir iş gücü var, muazzam bir fiziksel gücü var ve özellikle organizasyon kabiliyetleri anlamında, yönetim kabiliyetleri anlamında da ellerinden geleni yapıyorlar ama kadın olmadığı zaman estetik taraf, yaratıcı taraf, vizyoner taraf eksik kalıyor. Dolayısıyla iş gücünde kadını kullanan ülkelerin ekonomisine katkısı çok büyük. Bütün Batı ülkelerinde kadınların iş gücüne yönelimi, katılımı çok yüksektir. Dolayısıyla bizim ülkemizde de bu gittikçe artıyor. Fakat bu bir süreç. Ve bu süreçte bazen kafa karışıklıkları oluyor. Yani iş hayatındaki enerjiyle özel hayattaki enerjinin kullanımı, dengelenmesi, o enerjinin yönetimi çok kolay bir şey değil.
Batı ülkelerinde de bunun oturması uzun zaman aldı. Bazı ülkelerde hala oturmadı. Bazı ülkelerde hala kadın iş hayatına girdi ama eril enerjiyle doldu. Çünkü erkeklerle başa çıkmak zor. İş hayatında erkekler kadın enerjisini gördüklerinde bazen tacize gidebiliyorlar maalesef. Bazen bunu yanlış anlayıp, kadın enerjisini yanlış anlayıp kadın üzerine gidebiliyorlar. Ve kadınlar bir savunma mekanizması olarak maskülen enerjiyi erkeklerle başa çıkmak için aldılar üzerlerine. Ama birçok kadın şunu biliyor. Ben kadın olarak yeryüzüne geldim ve kadınlığımı yaşamak istiyorum. Kadın enerjisini kullanmak istiyorum. İş hayatında aldığım bu maskülen enerjiden kurtulmak istiyorum. Eve gittiğimde kadın enerjisine geçmek istiyorum. Bir switch gibi düşünün. Yani düğmeye basıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Eve gittiğinizde tamamen artık o kadın kimliğiyle devam ediyorsunuz. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü birçok insan iş yerinde üstüne aldığı o kimliği evde bırakamıyor. Evde kapıdan girerken o kimlikle devam ediyor. Oysa iş yerinde bir patron, bir müdür ya da yetkili bir kadın, iş kadını kimliği varken eve girerken kapıdan girdiğinizde eş, anne, işte kocasının karısı veya evde işte bir o akşam için bir ev hanımı kimliğine geçmek isteyen kadınlar var. Ama bu geçişi yapamıyorlar. Bunu nasıl yapabilirim? Günlük hayatta hangi pratik yöntemlerle veya hangi faaliyetlerle ben kadın enerjimi de koruyabilirim? Size bu konuda önemli tüyolar vereceğim. Çünkü yaptığım seanslarda, birebir iş kadınlarıyla yaptığım birebir çalışmalarda şunu hep gördüm. Bu maskülen enerjinin aslında oluşmasının sebebi evet iş hayatında kariyer ve başarı ama devam etmesinin ve kadın enerjisine geçememelerinin sebebi yaptıkları günlük hayatta bir takım yanlışlar. Aslında bu yanlışlardan sizi kurtardığım zaman yeniden kadın enerjisine geçebileceksiniz. Şimdi birinci maddeyle başlayalım. Bu önemli bir konu gerçekten. Bir, eve geldiğinizde her akşam o yoğun, stresli iş gününden sonra eve geldiğinizde mutlaka ama mutlaka 15 dakika bir yalnız geçirmeniz gerekiyor. Yani hemen çocuklarla muhatap olmak, hemen eşinizle muhatap olmak yerine tabii ki işler var, evde bekleyen ama her şey 15 dakika bekleyebilir. 15 dakika benim size tavsiyem kesinlikle duşa girin. Eve geldiğiniz zaman duş bir çeşit topraklanmadır. Bütün o enerjiyi atacaksınız. Bu çok önemli. Ilık bir duş aldığınız zaman yavaş yavaş o enerji alanından çıkmaya başlayacaksınız. Bazı insanlar bu kadar önem vermezler suyla temasa ama bu çok önemlidir. Çünkü sizin üzerinizde bütün gün yerleşmiş olan o enerji yükünü sizden en kolay şekilde atabilecek olan duştur. Dolayısıyla hemen kendinizi bir duşa atın. Deyin ki biraz dinlenmem gerekiyor, ben bir duş alayım, ondan sonra hemen geleceğim. Bu çok önemli bir formül. Bakın bunu uygulayan kadınlar eve girdikleri zaman direkt olarak o enerji alanından çıkmak için ılık bir duş alan kadınların ev hayatında daha verimli olduklarını, çocuklarına daha kolay sevgi gösterebildiklerini, anne kimliğiyle hitap edebildiklerini veya eşlerine de o günlük stresi yansıtmak yerine o enerjiden kurtulduklarını birebir seanslarda görmüşüzdür. Onun için ilk tavsiyem eve geldiğinizde direkt olarak aile üyeleriyle haşır neşir olmak yerine kendinizi bir duşa atın ve bir 15-20 dakika bir uzaklaşın. Enerji alanınızı değiştirmeden onların karşısına çıkmayın. 2.
Birçok kadın şunu yapıyor bakın. Maskülen enerji içerisinde evli bir kadını düşünelim. Eşini seviyor. Aslında evliliğinde mutlu ama yavaş yavaş iş hayatındaki stresi yansıtmaya başlamış. Yani iş hayatında o insanlara hükmedebilmek için mesela bir müdürü düşünelim, altında 30-40 kişi çalışıyor. Ve onlara hükmedebilmek için bir maskülen enerji takınmış. Maskülen enerjiyle konuşuyor. Beden dili öyle, kol hareketleri, el hareketleri, hepsinde bir erkeksilik var. Bu kadın aslında bunu evde yansıtmak istemiyor. Yapılan yanlış şu. Kocasına bunu yansıtmamak adına hiç konuşmuyor. Yani eşini olaydan uzak tutmak istiyor. Aslında niyeti iyi ama paylaşmıyor. Olan olayları paylaşmıyor. Burada bir hata var bakın. Bütün detayları, olan biten her şeyi anlatın demiyorum. Bu mantıklı ve akıllıca değil. Ama yapmanız gereken onu da bu sürece dahil etmek. Çünkü bir erkek bir konuyla ilgili ne kadar bilgi sahibi olursa o kadar güvenir. Bir konuyla ilgili ona ne kadar bilgi aktarırsanız, dediğim gibi her şeyi anlatmayın ama ufak tefek de olsa bilgi aktarımını ne kadar sağlıklı, şeffaf bir şekilde yaparsanız o kadar kendini sürecin içerisinde hisseder ve size güveni artar. Burada ne demişiz? Maruz kaldığınız, iş hayatında maruz kaldığınız maskülen enerjiyi mutlaka konuşun. Ona danışın. Bakın <coughs> erkeğe danıştığınız ölçüde onu sürece katarsınız. Ona danıştığınız ölçüde o daha fazla size katkı sağlamaya çalışır ve fikir verir. Fikir alın. Sürece katılmasını sağlayın. Ayrıca iş yerinde, ofiste maruz kaldığınız bu erkek enerjiyi, bu yoğun maskülen enerjiyi ve kendinizi korumak için bu erkeksileşme durumunu en iyi eşiniz bilir. Çünkü o erkek enerjisine sahip olduğu için size nasıl bu adamlarla başa çıkabileceğinizi, nasıl davranmanız gerektiğini söyleyebilir. En azından onun fikrini almanız onu onore eder ve sizin yaşadığınız stresi ve bazen verdiğiniz o ölçüsüz tepkileri de anlamasını sağlar. Aksi takdirde eğer her şeyi gizemli tutup hiçbir şey anlatmazsanız aslında onu korumak için, yani onun hani kafasını ütülememek için hiçbir şey anlatmıyorum diyenler var. Hayır, bu doğru bir yöntem değil. Onu sürece dahil edin. 3. Şimdi şöyle bir şey gözlemledim. Maskülen enerjiye maruz kalmış ve yavaş yavaş erkeksileşmiş. Hani böyle bir ne bileyim her hareketi, yürüyüşü, bakışları, el hareketleri iş hayatında gittikçe erkeksi hale gelmiş. Ve sanki bir erkek nefreti varmış gibi davranan, yani hem erkeksi olan <laughs> hem de erkeklerden nefret ediyor gibi davranan kadınların bana geldikleri zaman, ofisime geldikleri zaman ve ben yeniden kadın enerjisine geçmek istiyorum dediklerinde yaptığımız çalışmalarda bir yanlış yaptıklarını gördüm. O da şu. Çevrelerinde hafta sonu, cumartesi pazar günü çıkıp gezdikleri arkadaşları var, kız arkadaşları var. Fakat o kadınların da hepsi iş hayatında çok başarılı, çok güzel. Ama onlar da erkeksi enerjiye sahip. Yani birlikte takıldıkları insanların enerji alanında da maskülenlik var. Hep erkeksi kadınlar birlikte takılıyor. Şimdi siz hafta içi maskülen enerjiyi takındınız. Tamamen erkeksi hale geldiniz. İş hayatında başarılısınız. Erkekleri tokatlıyorsunuz. <laughs> Hepsini harcıyorsunuz. Çok güzel, okey, bir şey yok. Ama Eğer iş hayatı dışında sosyal hayatınızda da yine sizin gibi maskülen enerjide hep böyle erkeksi, böyle işte ne var ya falan filan bu tip kadınlar varsa etrafınızda kadın enerjisine geçmeniz imkansızdır. Etrafınıza dişileri toplayın. Bakın bu önemli. Dişi, yani kadın enerjisini koruyabilmiş insanlarla arkadaşlık yapın. Çünkü onlar sizin enerji geçişinizi sağlayacaklar. Onlara baktığınız zaman kendinizin aslında birdenbire kadınlıktan erkekliğe doğru geçtiğinizi fark edip kendinizi toparlayabilirsiniz. Dersiniz ki bir dakika ya, bak kızın hareketleri ne kadar zarif. Bak ne kadar yumuşakça konuşuyor. Ben neden böyle bir sert olmuşum ya falan. Size onlar aynalama yaparlar. Yüzleşirsiniz. Ama siz sadece kendiniz gibi sizin benzeriniz insanlarla takılırsanız o zaman mutlaka kendinizdeki farklılığı veya erkekliğe doğru gidişi fark etmeyeceksiniz. Bunun farkına varmayacaksınız. Bu büyük bir hata. Dolayısıyla siz kendi enerji alanınızdaki değil, farklı enerjide size enerji geçişi yaptırabilecek kadınlarla arkadaşlık kurun. Bu çok önemli. Yoksa aksi takdirde bir kıraathane <laughs> ortamı gibi hep böyle erkeksi kadınlar bir araya geldiğinizde yani hiçbir şekilde sizdeki gidişatı ne birisi söyler, çünkü herkes birbirine aynı, ne de birisi fark eder ne de birisi sizi uyarır. Dolayısıyla kendi enerjinizi korumak için hafta sonu arkadaşlık yaptığınız kadınların sizin tam tersiniz. Yani dişi, tamamen kadın, çalışan kadın, ev hanımı önemli değil ama tamamen kadınlığını korumuş, hareketleri kadınsı olması size yeniden o uzaklaştığınız alanı hatırlatıp sizde ciddi, gerçekçi bir yüzleşme sağlayacaktır. 4. Tüm kalbinizle, yani tutkulu bir şekilde yapacağınız bir faaliyet bulun. Bakın, erkeklerle çalışan, mühendislik işleri, inşaat işleri veya buna benzer işlerde erkeklerle yoğun olarak çalışan ve bu enerji alanına hapsolmuş, bu erkeklere söz geçirmeye çalışan kadınların enerjilerini attıkları olay gerçekten tutkulu bir faaliyet. Mesela çok başarılı bir iş kadının ata bindiğini, sürekli cumartesi pazar işte binicilik kulübüne gittiğini gördüm. Dans edenler gördüm. Bakın buraya yazmışım. Yüzme. Kendini tamamen yüzmeye vermiş olanlar gördüm. Neredeyse olimpiyatlara hazırlanıyor. <laughs> Yani sürekli olarak havuza gidiyor, sürekli olarak yüzüyor ama enerjisini veriyor. O üstüne yerleşmiş olan maskülen enerjiden kurtuluyor. Önemli bir yöntem. Veya işte seyahat. Mesela bu da iyi bir yöntemdir. Hafta sonu, her hafta sonu zaten maddi durumu var. Alıyor eşini gidiyor, geziyorlar. Atıyorlar o enerjiyi. Üstünüze yerleşmiş olan hafta içi 5 gün üstünüze yerleşmiş olan maskülen enerjiden kurtulmanız için gerçekten bütün enerjinizi harcayacağınız bir faaliyet bulmanız lazım. Çünkü bu sizi rahatlatacak. Spor çok iyi bir yöntemdir. Kardiyo, koşu ya da yoğun tempolu, gerçekten güçlü tempoda hızlı yürüyüşler sizi kurtarır. 5. maddeyi söylüyorum hızlı bir şekilde. Mutlaka ama mutlaka etrafınızda dışarıdan objektif bir gözle sizdeki erkeksi hareketleri gözlemleyecek ve sizi uyaracak bir dost bulun. Bakın bu erkek veya kadın olabilir. Eşiniz olamaz. Çünkü eşiniz objektif olmayacaktır. Özellikle de sizin bazı maskülen hareketleriniz eğer onu kızdırıyorsa size karşı objektif yorumlar yapmayacaktır. Bu kötü bir şey. Onun için siz objektif birini bulun. Mesela iş yerinden asistanınız olabilir, sizinle çalışan biri olabilir, yakın temasta güvendiğiniz biri olabilir. Uzun yıllardır tanıdığınız bir dostunuz, arkadaşınız olabilir ve ona deyin ki lütfen beni uyar.
Kadın olmak istiyorum ben. Yeniden kadınlığa dönmek istiyorum. Erkeksi hareketlerimi gördüğün zaman beni uyar. Ben farkında değilim. Ve onun söylediklerini, bak şurada şunu yaptın, burada sesini yükselttin veya burada böyle el hareketlerim böyle <laughs> Osman gibiydi, Mustafa gibiydi, böyle bir yüklendim falan diye sizi uyardığı zaman lütfen bunları not alın. Tek tek maddeler halinde not alarak ha tamam benim bunları düzeltmem lazım. Yani kendinize bir checklist yapın. Dışarıdan objektif bir göz sizin erkeksi hareketlerinizi, sizde çiğ duran, size yakışmayan ya da zarafet içermeyen, o bizim erkek dünyamıza ait, yani <laughs> bizim meşe dünyamıza ait hareketleri sizde gördüğünde sizi uyarsın. Ve siz bu uyarıyla kalmayın. Bunları not alın. Yani gerçekten ciddi anlamda çalışın. Bakın çalışmalarda yazarak çalışmak çok önemlidir. Şimdi bu videoyu izleyenler var, bir de yazarak izleyenler var. Yani bütün hepsini tek tek not alıp aa evet ben bunlarda gerçekten dikkat etmeliyim ya da ben bunları yaşıyorum ya bak doğru söylüyor diyenler var. Yazarak çalıştığınızda iş hayatında da öyledir. Sabahtan mesela güçlü başarılı iş kadınları sabah gittiğinde ofise bütün notlarını alır. Bugün yapılacak olanlar, aranacak insanlar, cevap verilecek mailler, bütün işlerim hepsi yazılıdır. Masasının üzerinde sürekli kalemi, kağıdı, özellikle de kurşun kalem. Çünkü gerçekten kurşun kalemin enerjisi farklı. Karbon içeriyor çünkü. Kainata verdiği enerji farklı. Kurşun kalemle notlarınızı alın. Dolayısıyla her şeyi yazarak çalışın. Sevgili dostlar, Female Business World kanalında yepyeni videolarla karşınızda olacağım. Sizi sevdiğimi unutmayın. İş hayatınızda başarılar.